Herkese merhabalar, günaydın, tünaydın ya da hayırlı akşamlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsunuz? Bilmiyorum. <laughs> Üzerimi giyindim şöyle. <laughs> Hazırlandım. Bu akşam Allah izin verirse çocuklar gelecekler, eşim, çocuklar gelecekler memleketten. Ben de birkaç günden beri evdeydim, hiç dışarı çıkmadım. Şöyle gideyim, bir çarşıya çıkayım diyorum, bir dolaşayım. Bilmiyorum, bineceğim bakalım şuradan bir minibüse. <laughs> Beni nereye götürecek ayaklarım hiç bilmiyorum. Orada çekim yapmaya çalışacağım inşallah. Söz vermeyeyim arkadaşlar. Çünkü elimde kamerayla gezmek istemiyorum ama neyse, turist taklidi yapabilirim. <laughs> Turistler böyle geziyorlar ya. Neyse canlarım benim. Çok konuştum. Ben evden yavaşça çıkıyorum. Birazdan görüşürüz bakalım. Hadi.
Böyle çok bir kere bile gelmeyen Bursalı.
Şu var ya. Böyle bir şey.
Yıldırım Beyazıt özellikle at üstüne geçmiş bir ömrü var kendisinin, seferden sefere koşuyor. Birçok kazandığı savaş var. Fakat öyle bir savaş kaybediyor ki kaybettiğiyle anılıyor. O şekilde bir kendisinin dezavantajı var diyebiliriz. Yıl 1402'yi gösterdiğinde iki tane büyük
Bugün yaşadığım şehirde turist olmaya karar verdim. Uzun zamandır gelmiyordum. Özlemişim.
İnsan yüz binleri bulan hayvan türünden biri de değildir. O yaratılanların en üstünü, alemin özü, kainatın da sırrıdır. Evet, bununla beraber üstün yetenekleri yanında, kabiliyetleri yanında elbette ki bir takım zafiyetleri de vardır. İnsanoğlunun arasında eşitliği bozacak her şey İslam dinine aykırıdır. Bir kısmının çok yüceltilmesi, abartılması diğerlerinin küçültülmesine sebebiyet verebilmektedir. Bu yüzden duygusu bunlar belirler, aradaki farkı belirler, ortaya koyar. Yoksa diğer yönleriyle insanlar tarağın dişleri gibi eşittir. Demek ki manevi alanda Allah korkusu belirliyor. Eğer sen bana göre Allah korkusundan dolayı, Allah sevgisinden dolayı ibadet konusunda, güzel ameller işleme konusunda bir adım öne gitmişsen, bir adım öne geçmişsen, seni takdir eder. Yani takdir eder.
Eski zaman otobüsü. Eski zaman arabası.
Anne gidelim mi? Ben bunu aşağı atayım mı?
Hayır.
Can dostum. Ay çok, içi çok güzel bak.
Bakayım. Anne ben buraya. Anne oraya.
Hı.
Bakayım.
Biletim anneciğim, benim biletim.
Bakayım bir bileti. Burada bir tane insan var. Araba geçiyor. Ağaçlara bak. Şu arabada al. Ben bunu ne yapacağım? İki tane var orada.
Evet, ay ne güzel.
Anne bunu süslemişler.
Bunlara bakıp evde gidip kendin çizebilirsin.
Yürümem ki.
Yaparsın annem.
Ama anne hadi.
Ay, çok güzel.
Anne hadi. Abim kayboldu.
Kaybetme ama. Bak kalbim ellerinde diyor.
Ama ben özellikle şunu yapamam. Neden dört tane var burada?
Yaparsın.
Gidelim oraya. Adam atın üstünde. Anne çok gerçekçi. Anne bu gerçek değil. Bura Bizans'ın kalesi. Bayrak var. Merhabalar, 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 merhabalar. Deveye bak. Anne deve var.
Bak orada da bir kale var. Kalenin oradan bir yer.
Evet, bir sürü.
Bak bu taşlar gerçek.
Aa, ne yapıyor?
Ben yardımcı olayım mı hemen? Sen atar mısın?
Yavru nasıl bekliyor?
Ver bana parmaklarını oğlum. Bak oğlum karşıya. 1, 2, 3.
Uuu, süper.
Bak ben bir tane şu şapkayı takmıştım değil mi?
Evet.
Şapkalardan birisini takmıştım. Ay bu kimin şapkasıymış?
Süleyman Şah Sarığı.
Bu?
Turgut Alp Börkü diyor.
Anne bu?
O İbni Arabi'nin sarığı.
Peki şu karşıdaki?
Ertuğrul Bey'in börkü diyor. Ertuğrul Bey'in börkü, Bamsı Alp börkü.
Diğeri? Ama diğeri? Tabii ki herhalde iki kere börkü takmış.
Aa, giremiyoruz.
Biliyor musun?
Satılıyormuş. Anne ok satılıyormuş. Ok alalım mı?
Anneciğim ok evde çok tehlikeli.
Anne. Ya hadi.
Hadi gel.
Anne ben evde eskiden anne.
Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz ama.
Burada biz abimle saklambaç oynuyoruz.
Ayakkabı.
Karnım acıktı. Anne 84 sayfa. 84 sayfa.
Ha, burası Ertuğrul filmindeki şeyler buraya başlamış.
Anne bu ya. Anne bakacağım. Oha Turgut Alp'in bak şu balta Turgut Alp'in baltası.
Çok güzel.
Anne. Anne şu kimin Nerede giyeyim? Ya şunu Emre'nin kitabı nerede? Anne Emre'nin boyama kitabı nerede? Anne çok konuşacağım. O şeyde biraz daha duralım. Oğlum bir dakika daha yine geleceğiz. Aa. Anne orada biraz daha duralım. Anne şu oyun alanında biraz daha duralım. Burada da. Anne bak. Ertuğrul Bey. Bu da bunun kıyafeti. Öldü. Yes. Baba gezi sayfamdan yine alabilir miyim? Ama geçmiş olsun Türkiye'mden. Ben de iki tane kıyafet giymişler. Anne bak sakin ol.
Belli zaten şey.
Bu dedemin kıyafeti. Bak. Dedemin kıyafeti.
Süleyman Şah senin deden mi oğlum? <laughs> Süpersin.
Süleyman Şah. Bu dedemin kıyafeti bak.
Evet.
Anne o şey yine. Anne. Şurada oyun alanına yine gidelim.
Gel Eymen.
Hemen.
Eymen Yiğit.
Bu taş.
Anne dolap. Açılıyor mu? Ya bu dolap açılıyor mu? Her şeye bakmaya gidiyorum. 302'de. Yunus Emre
İkinci günden merhabalar. Konuşmaya fırsatımız olmadı. Çocukları bugün Panorama Müzesi'ne getirdim. Neredesin?
çok iyi.
<laughs> Beğendin mi?
Açayım anne. Arkadaşlar kütüphaneye giderseniz size kitap veriyorlar.
Evet.
Bir de bilet kısmında da şey veriyorlar.
Ne veriyorlar?
Şunlardan veriyorlar.
Anne emzik.
Can Dostum.
Ya bırak emziği anneciğim.
Can Dostum boyama kitabı veriyorlar arkadaşlar.
Bırak.
Bak bak. Abi bak.
Arkadaşlar şöyle bir kitap veriyorlar bilet kısmında.
Hı hı.
Kütüphanede de şunlardan veriyorlar. Hayır sonra. Oğlum daha ben daha ikinci oturmadı ki. Oturmadı. İkinci saat 4.
Okunacak birazdan.
Görünce biz Emir. Anne azıcık daha oturalım.
Hey gidi deli Ayten yazmış.
Ana bak bir şehrin kalbi. Ana bak bir şehrin kalbi yazıyor.
Evet. Önünüze bakın.
Hisar. Arkadaşlar Hisar kitapları
Daha
Selam herkese.
aslında oraya gidiyoruz.
Şu an şöyle dışarıya çıktık çocuklarla.
Ana heykele.
Panorama Müzesi'ne gittik.
Ana heykele bakacağız.
Şu an
Neydi o ablanın adı?
Bursa'nın tarihi yerlerini geziyoruz. Arkamda birazdan size göstereceğim. Ayten Şenışık, yani Deli Ayten lakaplı, Bursa'ya nam olmuş, Bursa'ya mal olmuş bir roman kızı. Hikayesi çok acıklı. Böyle onun heykelinin yanına gidiyoruz.
Arkadaşlar Bursa'ya gelen her yer çok taze.
Çok taze. Tarihi yani. <laughs> Çok taze.
Aa, hikaye var vallahi çok acı ya. Bir 10 yaşında 12 yaşında ölmüş.